İntikam o önündeki çorba gibidir Uygar. Ateş gibi sıcak. Eğer öfkeyle daldırırsan kaşığı ağzın yanar. O yüzden üfleyerek yiyeceksin. Ağır ağır. Gerekirse sabredeceksin. Soğumasını bekleyeceksin. Yani sakin olacaksın. Biliyorum intikam ateşi yüreğini kavuruyor. Ama sabretmezsen intikamını alamazsın.
Senin için söylemesi kolay tabii pilot. Benim kadar sevseydin sabredebilir miydin acaba?
Çorbanı iç çorbanı. Soğuyunca bir şeye benzemiyor. Vedat, sen de çorbanı iç. Zaten bunların yüzünden mezar ziyaretine de gidemedik.
İçtim ben pilot. Gidelim.
Tuğçe arıyor. Tuğçe?
Uygar Bey, Sevda'nın yerini öğrendim.
Ne diyorsun? Neredeymiş?
Adresi mesaj çekiyorum şimdi. Umarım bu iyiliğimi unutmazsınız.
Unutmam, unutmam, merak etme. Sen adresten eminsin değil mi?
Tabii eczacı kızdan aldım. Yanındaymış bugün.
Güzel. Aferin sana Tuğçe. Gönder hadi, bekliyorum.
Tamam.
Ali'nin yeri geliyor. Hah, geldi işte. Hadi, hadi gidelim.
Ver bakayım şuna bir. Oo, bayağı da uzakmış be.
Pilot, bu herif çok tehlikeli. Kendimizi garantiye alalım.
Merak etme sen. Vedat, arkadaşlar hazır mı?
Hepsi her daim hazırlar biliyorsun pilot.
Ha. E hadi o zaman.
Karnını iyice doyur. Çünkü her an o eczacı kız alıp seni götürebilir.
Vallahi o kadar açım ki şu anda kimse beni bir yere götüremez.
Ha, aç olmasan gidersin yani, öyle mi? Güzel.
Sen neden yemiyorsun?
Yersem konuşamam diye beni yedirmeye çalışıyorsun değil mi? Ama yanılıyorsun. Biz kadınlar iki işi birden yapabiliriz. Siz erkekler gibi değiliz yani.
Vedat şunun yanına geç. Çok yavaş kullanıyor. Gaza bas biraz gaza.
Yürü Sarp yürü. Hadi hızlı yürü.
Ulan öküz öküz hayvana bak hayvana. Dikkat etsene lan öküz.
Cep telefonu var mı?
Efendim abi?
Cep telefonu diyorum. Var mı?
Var abi.
İyi. Şarjı var mı?
Var abi.
Güzel. Uzat bakayım ayağını.
Abi.
Uzat ayağını uzat. Uzat. Oğlum uzat ayağını ayağını. Heh. Oğlum. Çok kıpraşma. Kemiğe gelecek, sakat kalacaksın. Ha? Şş. Ambulansı ara. Çok kan kaybetme.
Oğlum çıkarsana lan telefonu. Aferin.
Buyur Tuğrul Baba.
Sağ ol.
Afiyet olsun.
Oo maşallah. Çok güzel yapmışsın kızım. Eline sağlık.
Afiyet olsun. Ali pek beğenmedi galiba. Bir şey söylemediğine göre. Herhalde daha iyi kahve yapanları var.
Yo, çok beğendim aslında. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Biri vardı aslında.
Ya.
Halime teyze vardı yetimhanede, hatırlar mısın Tuğrul Baba? Çok iyi kahve yapardı.
Süleyman'dan hiçbir iz yok mu Ali?
Maalesef yok Tuğrul Baba.
Süleyman kim? Oğlunuz mu?
Oğlum sayılır.
Kardeşim.